Aman tanrım bu olay Armagedon'dan bile on kat müthiş bir şey. Ateş ateş ateş. bu. be müthiş. Oğlum var ya umarım bu adamın gökbeşi sigortası vardır. Yoksa hapı yuttu. Şey İman! Oğlum hemen yanında bir şey var. Hey, bana bir göktaşı parçası vereceksin buradan. Tatlım, tatlım orada tek başına ne yapıyorsun ha? Ulu tanrım, havuza ne oldu böyle? Sen Archibald Witwicky'nin torunu olan Samuel Witwicky misin? Senin adını biliyorlar. Evet. Benim adım Optimus Prime. Biz Cybertron gezegeninden gelen bağımsız robot organizmalarız. Ama bize kısaca otobot diyebilirsin. Otobot. Ne haber ana kızları? Bu benim üsteymenim. Biz ona Caz deriz. Burası baya eğlenceli bir yere şey benziyor. Peki dilimizi nasıl öğrendiniz? Dünya dillerini web sayfaları aracılığıyla öğrendik. Bu da bizim silah uzmanımız Iron Eye. Şanslı gününde misin serseri? Sakin ol Iron Eye. Şaka yapıyordum. Sadece silahlarımı gösterecektim. Bu da tıp subayımız Ratchet. Hmm. Olanın feromen seviyesi bu dişiyle çiftleşmek istediğini gösteriyor. Hmm. Koruyucun Bumblebee ile zaten tanışıyorsun. Bumblebee. Check on the wrap, mi? And Sen benim koruyucun musun? Ses işlemcisi <laughs> savaşta zarar gördü. Hala üstünde çalışıyorum. Niye buradasınız? Biz, Oldspark'ın peşindeyiz. Ve onu Megatron'dan önce bulmalıyız. Mega ne? Gezegenimiz bir zamanlar güçlü bir imparatorluktu. Barışçıl ve adil. Decepticon'ların lideri Megatron tarafından ihanete uğrayana dek öyle kaldı. Karşı çıkan herkesi yok ettiler. Savaş sonunda gezegeni tüketti. Ve Allspark yıldızların ardında kayboldu. Megatron onu dünyaya kadar izledi. Kaptan Witwicky onu bulmuştu. <laughs> Büyük baba kaderlerimiz rastlantı sonucu kesişti. Dirilen! Galiba köpek bir şey buldu. İşte buz kırılıyor. çocuklar. Megatron küpü ele geçiremeden düştü ve buzun üzerine çakıldı. Baylar galiba bir keşif yaptık. Kaptan yanlışlıkla onun seyir sistemini devreye soktu. Dünya üzerindeki koordinatları kaptanın gözlük camlarına işlendi. Gözlüğü nereden öğrendin? eBay'den. İve, eBay. eğer Decepticonlar Autobot parkı bulursa onun gücüyle dünyadaki makineleri değiştirip yeni bir ordu kuracaklar ve insan neslinin sonu gelecek. Sen bildin ki artık dünyanın kaderi senin ellerinde. Lütfen gözlüğün sen de olduğunu söyle.